Aşağıdaki sözcüklerden hangisi genel anlamlıdır? Söylenişte tekil olmasına rağmen anlamca geniş kapsamlı olan sözcüklere genel anlamlı sözcükler, anlamca daha dar kapsamlı olan sözcüklere ise özel anlamlı sözcükler denir. O halde sözcükleri değerlendirdiğimizde A seçeneğinde meyve sözcüğünün kullanıldığını görüyoruz. Meyve sözcüğü kapsamlı bir sözcüktür arkadaşlar. Çünkü içerisinde birçok özel anlamı barındırabilir. Ancak portakal, mandalina, elma, vişne sözcüklerinin genel anlamlı olduğunu söylememiz mümkün değildir. Çünkü bunlar özel anlamlı sözcüklerdir. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin sesteşi yoktur? Yazılışları aynı, anlamları farklı sözcüklere sesteş sözcükler denir. Hangisinin sesteşi yok değerlendirelim. Gül sözcüğü bir bitki olan gül, bir de gülmek eylemi vardır. O halde gül sözcüğünün sesteşi vardır. Dal sözcüğü bir ağacın dalı anlamında, bir de dalmak anlamında kullanılabilir. O halde sesteşi vardır. Yüz sözcüğü sayı olan yüz vardır. Sima anlamına gelen yüz vardır. Yüzmek eylemi vardır. O halde bunun da sesteşi vardır. Yazmak sözcüğü yazmak anlamına gelen bir eylem olabileceği gibi mevsim anlamına gelen yaz sözcüğü de olabilir. O halde bu sözcük de sesteştir. Ancak ses sözcüğü arkadaşlar sesteş değildir. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi soyut anlamlıdır? Görme, işitme, koklama, tatma ve dokunma duyularından biriyle algılanan varlıkları karşılayan sözcüklere somut sözcükler, bu beş duyudan biriyle algılanmayan varlıkları karşılayan sözcüklere soyut sözcükler denir. O halde hangisi soyuttur? Akvaryum hala yerli yerinde duruyor mu ifadesinde akvaryum değerli arkadaşlar dokunma duyusuyla ve görme duyusuyla algılayabileceğim bir ifadedir. O halde somut anlamlıdır. Bana mektup yazmıştı, ayrıca telefon da etti. Yine dokunma ve görme duyusuyla algılayabilirim. O halde somut. Sıcak havalarda Adana'ya gitmeyi istemem cümlesinde sıcak ifadesi yine arkadaşlar deri yoluyla dokunma duyusuyla hissedebileceğim bir durumdur. O halde somuttur. Eskiden ekşi narlar ilaç gibi yenilirdi. Ekşi sözcüğü yine tatma duyusuyla algılayabileceğim bir durum. O halde bu da somuttur. Ancak sevgisini belli etmekten ürken birine benziyordu cümlesinde. Sevgi sözcüğü arkadaşlar herhangi bir duyu organımla algılamamın mümkün olmadığı bir ifadedir. O halde soyut anlamlıdır. Doğru cevabımız ise E seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde somut anlamlı bir sözcük soyut anlam kazanmıştır? Somut anlamlı bazı sözcükler cümle içerisinde soyut anlam kazanabilir. A seçeneğine bakalım. İçimdeki heyecan filizleri boy attıkça işime sarılıyorum. Filiz normalde henüz büyümekte olan ağaç anlamındadır ve somut anlamdadır. Ancak bu cümlede arkadaşlar heyecan filizleri ifadesiyle soyut anlama gelecek şekilde kullanılmıştır. O halde doğru cevap için A seçeneğidir diyebilirim. Büyüklere karşı saygı göstermekte kusursuzdu. Saygı sözcüğü soyut anlamdadır. Gönlümden geçeni ulu orta söyleyecek değildim. Burada yine gönül sözcüğü soyut anlama gelecek şekilde kullanılmıştır. Hava öylesine soğuktu ki camlar buz tutmuştu. Soğuk sözcüğü dokunma duyusuyla algılayabileceğim bir ifade. O halde somut anlamlıdır. Üzüntüsünü belli etmemek için bir kenara çekildi. Üzüntü yine beş duyu organıyla algılanamayan bir durum olduğu için ben buna soyut anlamlı bir ifadedir diyorum. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gençlik kavramı somut anlamda kullanılmıştır? Kavramlar soyut anlamlıdır. Ancak bazı kavramlar somut anlamda kullanılabilir. A seçeneği, yaşlılık gelip çatmadan gençliğinizin kıymetini biliniz. Bu cümlede arkadaşlar yaşlılık, gençlik ifadeleri kavramsal ifadelerdir. Dolayısıyla soyut anlamlıdır. Gençlik kıraathane kültürünü bilmiyor, kafelere takılıyor cümlesinde ise gençlik sözcüğü belli bir yaş grubundaki insanları karşılayacak şekilde somut anlamda kullanılmıştır. O halde doğru cevap B seçeneğidir. Onun gençlik hali yaşlılığına hiç benzemiyor cümlesinde gençlik ve yaşlılık sözcükleri yine kavramsal anlamda kullanılmıştır. Gençlik bedenden uzaklaştığında doktor yolu görünüyor yine kavramsal anlamda ve birçok kişi için gençlik pek de altın çağı değildir yine kavramsal anlamda kullanılmıştır. O halde doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerin hangisinde olmak sözcüğü gerçekleşmek, karşılık bulmak anlamında kullanılmıştır? Nice sevdalılar da var ki diler, akşam olsun bu kuytu yollarda. Burada akşam olmak ifadesi bir vaktin gelmesi anlamındadır. Gerçekleşme anlamında değildir. Yine eski trenler olsa, kaçabilsek izimiz görünmese, olsa bulunmak anlamında kullanılmaktadır. Gerçekleşmek anlamında değildir. Yine 3 yıl oldu şu dağları aşalı. Burada da arkadaşlar 5 yıl oldu kız sevdana düşeli. Burada da olmak sözcükleri bir zaman ifade etmek anlamında kullanılmıştır. Zannetme çocuk, her istediğin olur, her istediğin gerçekleşir, her istediğin karşılık bulur anlamındadır. Gerçekten D seçeneğindeki olmak ifadesi. Bin bir arının yalnız biri beydir. Kız evinin önüne sereceğim kilimi oldu hayli zamanlar göremedim gülümü. Yine oldu hayli zamanlar ifadesinde olmak sözcüğü zaman anlamında kullanılmıştır. Doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde duymak kelimesi ötekilerden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Yakup Kadri'nin diplomat olacağını bir arkadaşımdan duymuştum. Bir arkadaşından duymak burada aktarma anlamı taşımaktadır. Televizyonun sesi gayet iyi duyuluyor. Ses vermeye gerek yok. Buradaki duymak ifadesi ise değerli arkadaşlar birebir kendi kulağıyla işitmek anlamında kullanılmaktadır. Durumunuzu duyar duymaz hemen İstanbul'a geldik. Duyar duymaz bir başkasından işitmek anlamında. Kuyumcu son fiyat artışını duymamış, çok zarar etmişti bir başkasından duymak anlamında. Duymadığımız olayları anlatıp dikkatimizi dağıtıyordu. Yine arkadaşlar duymadığımız olaylar ifadesindeki duymak bir başkasından işitmek anlamındadır. O halde farklı anlamda kullanılan B seçeneğindeki sözcüktür. Uzanmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yere gitmek anlamında kullanılmıştır? Yan masaya uzanıp kitabı aldı ve incelemeye başladı. Uzanıp kitabı almak başka bir yere gitmek anlamına gelmez. Yol boyunca uzanan servi ağaçlarını bir gecede kestiler. Uzanan yukarıya doğru yükselen anlamındadır. Yine bir yere gitmek anlamına gelmez. Öğleden sonra Kızılay'dan Ulus'a kadar uzandım. Yani Kızılay'dan Ulus'a kadar gittim anlamındadır. O halde bir yere gitmek anlamında kullanılan uzanmak sözcüğü C seçeneğindeki sözcüktür. Çimlere uzanmış, ziyaret saatini sabırla bekliyordu. Yine uzanmak, yatmak anlamında. Çok yorgun olduğu için kanepeye uzanmak istedi. Yine uzanmak, yatmak anlamında kullanılmıştır. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde anlamak sözcüğü ayraç içindeki anlamıyla kullanılmamıştır? Hobi bahçelerimizin elimizden alınacağını anlamıştım, anlamıştım, hissetmiştim, sezmiştim anlamında kullanılmıştır. O halde bir numaralı ifade doğrudur. Senin gelmeyeceğini anladık da neden bizzat kendin haber vermedin? Buradaki anladık ifadesi doğru ve yerinde bulduk anlamına gelmez. Sadece kavramak anlamına gelir. O halde 2 numaralı cümlede parantez içerisindeki ifadenin anladık sözcüğünü karşıladığını söyleyemiyoruz. Öğretmenin 4 işlemle ilgili anlattıklarını anladım, yani öğrendim anlamına geliyor. Gençleri bazı konularda anlamak gerekir, yani anlayışla karşılamak gerekir. Beyaz eşya tamirinden anlayan birini bulmak kolay olmadı. Anlayan biri, bir şey hakkında bilgi ve beceri sahibi olan biri anlamındadır. Bu durumda değerli arkadaşlar doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Bakmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde besleyip büyütmek, geçimini sağlamak, geçindirmek anlamında kullanılmıştır? Oyuncağını bulamayınca üzgün gözlerle etrafa baktı. Akla gelen ilk anlam gerçek anlam.
Arabaya bakım yapan usta bazı şeyleri ihmal etmiş. Burada bakım yapmak, onarmak anlamındadır değerli arkadaşlar. Babası vefat edince kardeşlerine kendisi baktı. Yani kardeşlerinin geçimini kendisi sağladı, kendisi besledi, büyüttü. O halde C seçeneği soru öbeğindeki ifadeyi karşılamakta. Kardeşimin evrakına yaşlı bir kadın memur bakıyordu, ilgileniyordu anlamında kullanılmıştır. Bazı doktorlar günde yüzlerce hastaya bakıyorlar, yani yine günde yüzlerce hastayla ilgileniyorlar anlamında kullanılmıştır. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin eş anlamlısı değildir? Sorunun yanıtını benden başka bilen yoktu cümlesindeki yanıt sözcüğünün eş anlamlısı cevaptır. Kitabın kapağında kara lekeler oluşmaya başlamıştı cümlesinde kara sözcüğünün eş anlamlısı siyahtır. Mesajımız kendilerine ulaşmışsa onlar mutlaka bizi sorarlar. Mesaj sözcüğünün eş anlamlısı iletidir. 100 yaşında olsa da belleği hala sapasağlamdı. Bellek sözcüğünün eş anlamlısı ise hafızadır. Bu durumda hangi sözcük herhangi birinin eş anlamlısı değildir sorusunun cevabı E seçeneği olmalıdır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde bilmek sözcüğü aynı anlamda kullanılmıştır? Ona ne kadar bağlandığımı biliyor, farkında anlamına geliyor. Ekonomiyi bilse de ekran karşısında anlatamıyor, bilmek, kavramak, o konudaki bilgiye hakim olmak anlamına geliyor. Bu işi senden biliyoruz. Bunun için savunmanı hazırla. Bu işi senden biliyoruz. Yani bu işi senin yaptığını düşünüyoruz anlamına gelmekte. Haberi hemen aldık ama bilerek geç verdik. Bilerek yani farkında olarak, isteyerek anlamına gelmekte. Şehirciliği biliyor ama yöneticilik yanı zayıf görünüyor. Yani şehirciliği bilmek, şehirciliği kavramış olmak, onunla ilgili bilgiye sahip olmak anlamındadır. Gördüğünüz gibi 2 numaralı ve 5 numaralı ifadelerdeki ekonomiyi bilmek, şehirciliği bilmek ifadeleri aynı anlama gelir. O halde doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde altı çizili kelimeler yakın anlamda kullanılmıştır? Şirketin her tür parasal işleri ona bakıyordu. Beni bekleyen görevleri yerine getirmek için uğraşıyordum. 1 ve 2 numaralı cümlelere dikkat edersek arkadaşlar, her türlü parasal işin ona bakıyor olması ve beni bekleyen görevleri yerine getirmek için uğraşıyor olmam, bu ifadeler anlam bakımından birbirine oldukça yakındır.
Parasal işlerin ona bakması, yani parasal işleri onun beklemesi ya da beni bekleyen görevler, yani bana bakan görevler şeklinde, hatta birbirinin yerine bile kullanabiliriz bu sözcükleri. O halde 1 ve 2 numaralı cümlelerdeki sözcükler için yakın anlamlıdır diyebiliriz. Diğerlerine baktığımızda ise marketin açılmadığını duyduğumda canım sıkıldı. Marketin açılmaması henüz faaliyete geçmemesi. Yaşananları görüyor ama tedbir almakta gecikiyordu. Görüyor, görmek farkında olmak anlamında. İşini düzgün yapan esnafı ödüllendiriyordu. Düzgün yapmak, hakkını vermek anlamında kullanılmıştır. O halde doğru cevabımız sizin de gördüğünüz gibi 1 ve 2 numaralı ifadeler, yani A seçeneği olmalıdır.